Şimdi göreceğin hayvanlar öyle tuhaf ki gerçek olduklarına inanamayacaksın. Birinci sırada Axolotl. Bu sevimli yaratık aslında bir tür semender. Ama onu ilginç yapan şey asla tam olarak büyümemesi. Yani ömrü boyunca hep genç kalıyor ve kopan uzuvlarını yeniden çıkarabiliyor. Bilim insanları bu yüzden ona yeniden doğan canlı diyor. İkinci sırada Blobfish. Derin denizlerde yaşayan bu balık basınç yüzünden suyun dışında adeta jöle gibi görünüyor. Hatta bazıları ona dünyanın en çirkin balığı unvanını verdi. Ama derin denizde yaşarken aslında bu kadar garip görünmüyor. Üçüncü sırada ise Aye-Aye. Madagaskar'da yaşayan bu hayvan maymun ailesine ait. Ama onu özel yapan şey uzun, ince parmağı. Bu parmağıyla ağaçları tıklatıyor, içindeki böcekleri yakalıyor. Bazı yerliler ona uğursuzluk getirdiğine inanıyor. Ama aslında tamamen zararsız. Peki sence bu üç hayvandan hangisi en garipti? Yoruma yazmayı unutma ve daha fazla ilginç bilgi için abone olmayı unutma.